Sevgili çocuklar, bugün dünyanın en güzel şehirlerinden biri olan İrem şehri ve Ad kavmine gönderilmiş olan Hazreti Hud peygamberin hayatını öğreneceğiz.
Nuh tufanından kurtulan insanlar yeryüzünün çeşitli yerlerine giderek orada yaşamaya ve çoğalmaya başladılar. Hz. Nuh'un torunlarından olan Ad ise Yemen şehrine gelerek burada İrem şehrini kurdu. Uzun kıvrımlı kum tepeleri arasında Ahkaf ismindeki bir bölgede yaşayan Ad kavmi, verimli toprakları, güzel bağ bahçeleri ve gösterişli evleri olan yüksek binalar inşa etme yarışına girmiş insanlardan oluşan irem bağları ile ünlü bir kavimdir. Ad kavmi kum tepeleri üzerine gösterişli binalar inşa ederlerdi. Bunların içerisinde bağlar, bahçeler, güzel havuzlar bulunurdu. Her yer göz kamaştırıcı güzelliklerle doluydu. Gürül gürül akan ırmakları, bağları, bahçeleri, sürü sürü davarları vardı. Yüksek sütunlu su kemerleriyle şehrin her tarafını su ulaştırırlardı. Denizden inci mercan çıkarır, bunları satarlar ve ticaretle uğraşırlardı. Yaşadıkları çağın en güçlü ülkesine sahiptiler. Fakat onlar da tıpkı Nuh kavmi gibi kendilerini yaratan, rızıklandıran Rablerini unutarak yine kendi elleriyle yaptıkları varlıklara, putlara tapmaya başladılar. Zenginlik başlarını o kadar döndürmüştü ki fakir ve güçsüz insanlarla alay ediyorlar, onlara zulmediyorlar, onları aralarına almıyorlardı. İnsanların yanılarak yollarını kaybetmeleri için yol işaretlerini değiştiriyorlardı. Yüce Allah onları bu durumdan kurtarmak ve emirlerini onlara hatırlatmak için Hazreti Hud'u Ad kavmine peygamber olarak gönderdi. Hazreti Hud, Ad kavmi içinde soylu ve şerefli bir kimseydi. Peygamberlikten önce ticaretle uğraşırdı. Cömert ve şefkatliydi. Kalpleri katılaşmış, lüks ve gösterişte çok aşırı gitmiş ve Allah'a imanı bırakıp nefislerine ve zayıf halka zulmeden kavmini Allah'a imana davet etmiş ve şöyle demişti: Ey kavmim! Ben alemlerin Rabbi olan Allah tarafından gönderilmiş bir peygamberim. İbadet edilecek olan yalnız Allah'tır. Ona şirk koşmayın. Düşünün ki Nuh kavmi bu yüzden helak oldu.
Hazreti Hud, Hazreti Nuh'u ve toplumunu büyük tufanı hatırlatıyor, böyle bir cezanın kendilerine gelmemesi için toplumunu uyarıyordu. Kavmi ise Hazreti Hud'a Allah'ın neden bir insanı peygamber olarak görevlendirdiğini, eğer bir mucize göstermezse ona inanmayacaklarını söyleyerek itiraz ediyorlardı.
Hazreti Hud'a çok az kimse iman etmişti. Söylediklerinden Hazreti Hud'u vazgeçirmeye çalıştılar. Hazreti Hud yanlış inanışlardan vazgeçmezlerse Allah'ın çok büyük cezasına çarptırılacaklarını kavmine söyledi. Fakat kavmin ileri gelenleri onun cezasının kendilerine dokunmayacaklarını söyleyerek Hazreti Hud'la alay ettiler. Hud peygamber çok üzgündü. Artık yapılacak çok fazla şey kalmamıştı. Kısa zaman sonra o zenginlikler içerisindeki İrem şehrinde susuzluk, kuraklık ve kıtlık baş gösterdi. Ekinler kurudu. Kuyuların suyu çekilmiş, ırmaklardan ve çeşmelerden sular akmaz olmuş, susuzluktan hayvanlar ölmeye başlamıştı. İrem halkı çareyi yine putlarına yalvarmakta, adak adamakta bulmuşlardı. Hazreti Hud bu yaptıklarının yanlış olduğunu, Allah'a yalvarmak gerektiğini bildirerek son bir defa daha onları uyardı. Ancak inanmayanların kalpleri katılaşmış, hiçbir şey duymuyor ve dinlemiyorlardı. Hazreti Hud artık ceza için çok az vaktin kaldığını anlamıştı. Ansızın hava karardı. Halk gözlerini gökyüzüne dikti. Nihayet aylardır, haftalardır beklenen yağmur geliyordu. Hepsi sevinç çığlıklarıyla eğlenerek kutlama yapıyordu. Ancak esen rüzgar sertleştikçe sertleşiyor, fırtınaya dönüşüyordu. İnsanlar kısa zamanda kaçışmaya, kendilerini bir yere atmaya çalıştılar. İrem şehrinin büyük sütunlu sarayı tek tek yıkılıyordu. O güzelim yollar, köprüler fırtına önünde yok olup gitmişti. 7 gece 8 gün sürmüştü bu fırtına. Hazreti Hud ve ona inananlar Allah'ın rahmetiyle kurtulmuş, Allah'a şükür secdesi yapıyorlardı. İşte Allah'ı inkar edenlerin sonu böyle olur. Allah'a iman edenler onun rahmetiyle kurtuldular. Kur'an-ı Kerim'de bu olaydan şöyle bahsedilmiştir. Eğer orada olsaydın o kavmi içi boş hurma kütükleri gibi oracıkta yere serilmiş halde görürdün. Şimdi onlardan geriye kalan bir şey görüyor musun?